Anne, anne hadi gelsene fotoğraf çekiyoruz.
Dırı dırı dırı. Hoş geldiniz.
on dört yaşında Laura Dekker. Dünyayı dolaşıyor bak kendi teknesiyle. on dört yaşındayken ya olacak şey mi? Düşün artık sen. <laughs>
Hoş geldiniz.
Sarımsaklı mı sarımsaksız?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Dans eden normalde bizimkiler oluyor ama annem koşuşturduğu için olamıyor. Neyse ki.
Evet. Herkesten önce böyle ortaya atlayıp deli gibi dans eden birilerini hatırlattılar bana da.
Aynı şey değil. Ben on sekiz yaşındayım. Onlarsa yaşlı.
Naz.
Madem annen ortada yok mutfak işlerinde, o zaman ben de seninle dans ediyorum. Hadi bakalım.
Baba hayır, ne yapıyorsun?
Kızımla dans edeceğim. Ne var ya? Hadi yürü, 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 yürü.
Büyük konuşmanın sonu bu Naz. Bravo enişte.
Dur ayaklarını uydur, uydur, uydur. Heh.
Selam. Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ve tamam anne. Bundan sonra hep seninle dans edeceğim. Anne kalsın mutfakta.
Baba! Aslan babam be! Biliyordum geleceğini.
Dur lan dur, manyak delireceğiz, dur dur. Ne haber?
İyi sen?
İyi. İyi ki doğdun.
Sağ ol. Sen de iyi ki geldin. Pastayı kaçırdın ama olsun ya. Önemli değil.
Olsun olsun.
Sayın savcım hoş geldin ya.
Vay Metin, ne haber?
<laughs> İyi sen de. Ne yapıyorsun?
İyi. Çok iyi gördüm seni. Formdasın.
E oğlum biz senin gibi böyle doğuştan genç değiliz ki. Ha? Azıcık bakacağız kendimize biraz.
Emel nerede?
Oralardadır ya.
Hoş geldin enişte. Özledik vallahi.
Oo Nazcığım ben de özledim ya. Yağmur.
Hoş geldin.
Oo. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
<clears throat>
Şaşırdım, beklemiyordum.
Ben de biraz mecbur kaldım ama değil mi? Biz içeride biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız ya?
İçeride biraz konuşalım mı?
Baba, senin hediyeni ilk önce açıyorum.
Bakalım beğenecek misin?
Sağ ol babaya.
Sağ ol babaya mı? Ne oldu, beğenmedin mi oğlum? Sen futbol sevmiyor muydun ya?
Olur mu baba? Çok güzel forma. Hiç problem yok.
Tabii tabii. Altay'ın başka bir takımı tutması dışında bir problem yok, evet.
Nasıl başka bir takım mı? E oğlum biz seninle Galatasaray maçlarına gidiyorduk.
Altı yaşındayken.
Önemi yok artık abla almış.
Biz İzmir'e taşındıktan sonra Göztepe'li oldu Altay. Metin eniştesinin takımını tutmayı tercih etti. Ama tabii senin bunları bilmemen normal. Soğuk oldu ya anne. Ben bir gideyim eve, üstüme bir şey alayım.
Neyse ya.
Altaycığım.
Efendim.
Sen bize içecek bir şeyler kapsana.
Tamam.
Yok yok dur, siz baba oğul hasret giderin. Sen açsındır.
Yok, aç değilim ben.
İçecek bir şey getireyim o zaman ben sana.
Ee? Nasılsın?
Hı. Sen ne yapıyorsun ya? Bütün gece kaçacak mısın böyle?
Yo işte içecek alıyordum, geliyordum yanınıza.
Sen içecekleri alıp gelmiyordun yanımıza. Sen buraya bayağı yerleşmişsin. Tek başına burada içiyorsun, takılıyorsun burada yani. Bak ben gitmek zorundayım, anlıyor musun? Gideceğim ve seninle konuşmak istiyorum.
Ama hiç sırası mı şimdi yani, görmüyor musun ortamı?
Tamam, içeri geçelim.
Ben konuşmak istemiyorum Selim. Yani telefonda söyleyeceğimi söyledim ben zaten.
Neyi söyledin ya telefonda? Saçma sapan şeyler söyledin. Beni buraya kadar getirdin Canan. Yani insan bir özür diler falan diye bekliyorum ama bırak özür dilemeyi, sen bana vakit ayırmaya tenezzül etmiyorsun ya. Canan sen...
<laughs> Ben ne için özür dileyeceğim ben senden?
Sen ne kadar içtin? Hayır, ne kadar içtin sen? Çünkü bu, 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 şu senin tarzın değil yani bu.
Belki de artık tarzım budur Selim.
Canan sana ne oldu? Bir elinde kadeh, bir suratında bir tuhaf ifade falan, böyle bir haller. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen bana niye böyle davrandığını anlatacaksın önce.
Niye buradasın ya sen? Karşıma dikilmiş karakterime saldırıyorsun bir de. Gelmeseydin ya.
Gel konuşacağız.
Konuşalım tamam. Gelin nereye gelin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.